iki bin yirmi iki Güncel kanalındasın. Toplamda dokuzuncu videoyu şimdi sizinle beraber paylaşacağım. yirmi tane soru soracağım. Bundan önceki sekiz tane videoya ulaşmak istiyorsan aşağı bıraktığım linkten bundan önceki tüm bilgilere ulaşabilirsin. Haydi başlayalım. Evet, ilk sorumuz Yuhan Yuhan Türkleri olarak bilinen devlet hangisidir diye sorduk. E, bu tarihte gelir, gelmezse güncelde gelebilir. Böyle bir soru gelirse Avarları işaretlemen gerekir. Avarlar Yuhan Yuhan. İkinci sorumuz, Turkovac aşısını bulan bilim insanı kimdir olarak bir soru görürsek Profesör Doktor Aykut Özdarani diye yapmamız gerekir. Turkovac'ın C E O'su, bilim insanı bulan kişi. İkisi de olur, fark etmez. Evet, iki bin yirmi üç Şampiyonlar Ligi finali nerede yapılacaktır diye bir soruyla karşılaşırsak denemelerde ya da sınavda yapacağımız cevap İstanbul olması gerekir. Cevabımız bu şekilde. Evet, yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde uzaya fırlatılan dünyanın en büyük teleskobu hangisidir diye güzel bir soru çıkması muhtemel bana göre. James Webb arkadaşlar. Bu şekilde bir tane soru görürseniz James Webb yapmanız gerekir. Yine güzel bir soru çıkmıştır denemelerde belki ya da çıkacaktır ya da inşallah sınavda. Hazreti Mevlana'nın yıl dönümü anma töreni Şebi Aruz arkadaşlar. Hazreti Mevlana'nın yıl dönümü anma töreni. iki bin yirmi iki Dünya Kitap Başkenti hangisidir diye bir soru görürsek eğer Meksika'nın bu şekilde adlandırılan eyaleti diyebiliriz. Şu an okuyamıyorum. Guadalajara. Evet, oldu. Soru yedi. T F F iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna hangi adı vermiştir? Maalesef üzücü bir olay. Ee, yakın zamanda olan bir durum. Ahmet Çalık geçirdiği kaza sonucunda T F F sezonuna bu ismi vermiştir. Dünya Para Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak dünya şampiyonu olan sporcumuz Meryem Betül Çavdar yapmamız gerekir. Soru sekiz, Meryem Betül Çavdar olarak cevaplandırmamız gerekecek. Altın kitaba giren ilk Türk milli buz patencimiz kimdir diye bir soru gelirse Masal Oran yapmamız gerekir. Güzel bir soru. Ee, bunu not almanızı öneriyorum. Türkiye'nin ilk spor temalı millet bahçesi nerede açılmıştır diye bir soru gelirse onuncu sorumuz Trabzon yapmak gerekecek. El Medinetül Fazıla, Kitabul Musiki adlı eserler kime aittir? Güncelde gelir, gelmezse tarihte gelebilir. Farabi yapmamız gerekir.
Asarül Bakiye eseri kime aittir? Asarül Bakiye Biruni'nin eseridir. İhyaul Ulumiddin adlı eser kime aittir diye bir soru gelirse Gazali yapmamız gerekir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ile resmi gazetede yayınlanan karara göre ihraç edilen ürünlerin üzerindeki Made in Turkey yerine hangisi yazılacaktır sorusu. Made in Türkiye. Aynen bu şekilde yazıldığı gibi yazılması planlanıyor. Evet, soru on beş. Formula birin iki bin yirmi bir şampiyonu kimdir? Max Verstappen arkadaşlar. on beşinci sorunun cevabı bu şekilde. Denemelerde karşına çıkacağını düşünüyorum. Sınav tarzı sorumu olabilir. Niye olmasın? UNESCO iki bin yirmi iki için Mevlid eserinin sahibi olan hangi kişiyi kutlama yıldönümleri programına dahil edilmiştir? Mevlid eserinin sahibi Süleyman Çelebi. Bu da artık UNESCO'nun kutlama yıldönümleri programında yer veriliyor. UNESCO iki bin yirmi üç için halk ozanı olarak hangi kişiyi kutlama yıldönümleri programına dahil edilmiştir? Ee, Aşık Veysel olarak işaretlememiz gerekir. Halk ozanı zaten belirtmiş. Soru on sekiz. Aralık iki bin yirmi birde Microsoft'un yılın en başarılı öğretmeni ödülüne layık gördüğü sınıf öğretmeni Baran Tigan. Soru on dokuz. Türkiye'nin satın aldığı dördüncü sondaj gemisine hangi isim verileceği açıklanmıştır? üç tane şu an sondaj gemimiz var. Dördüncüsünün ismini soruyor. Alparslan yapmamız gerekir. Evet, soru yirmi. İngiliz mühendisleri dünyadaki en gelişmiş insansız robot ürettiklerini duyurmuştur. Bu robotun ismi nedir diye sormuş. Bu robotun ismi Ameca olması gerekir. Toplam yirmi adet soru var. İsterseniz bunu aşağı bıraktığım linkten indirebilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar bundan önceki sekiz tane videoya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.